Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle. Bu dua ile sadece bir haftada yüzünüz nurlanır ve güzelleşir. Yüz güzelliği için dua, Hazreti Yusuf'un güzelliğine teşbihte bulunan son derece tesirli bir niyazdır dostlar. Bu dua ile yüzü nurlanıp güzelleşen kadın ve erkeklere dair çok sayıda anlatım bulunmaktadır. Burada sözlerini aktaracağımız yüz güzelliği için dua kısa bir yakarıştır ancak duanın tam olarak tesirini göstermesi için dua öncesinde Allah'ın 7 esması niyaz edilir, dua bitiminde ise 2 adet sure okunur dostlar. Yüz güzelliği için dua hem bedensel yönden hem de ruhsal yönden kişiyi etkileyen bir dua arkadaşlar. Okunan bu etkili dua inşallah kişinin yüzünün aydınlanıp güzelleşmesini sağlayacak. Böylece kişinin psikolojik olarak da daha özgüvenli ve daha mutlu olmasına yardımcı olacaktır. Yüz güzelliği için dua peki kaç gün okunmalıdır? Yüz güzelliği için dua ilk defa okunacaksa arkadaşlar hiç ara vermeden 7 gün üst üste okumak gerekir. Bu 7 günlük süre dolduğunda kişi kendisindeki değişimin farkına varacak ve çevresindeki insanlardan güzelleştiğine dair yorumlar alacaktır. 7 gün üst üste okumalar gerçekleştirildikten sonra dua etmeyi bırakmamak ve haftada en az bir defa bu duayı okumaya devam etmek tavsiye edilir. Zira dualarda devamlılık duanın tesirleri açısından son derece önemlidir dostlar. Buna göre duanın tam hali şöyle olacaktır dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muktedir, Ya Kuddus, Ya Vedud, Ya Latif, Ya Mucib, Ya Nur, Ya Musavvir. Allahümme ec'alni ve nuri Yusufa ala veçhi femen ra'ani yuhibbuni mehabbeten. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak, ellezî ankada zahrak ve rafa'na leke zikrak, fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra, fe izâ ferahte fensab ve ilâ rabbike fergab. Evet arkadaşlar, duayı ezberlemekte güçlük çeken müminlerin duanın sözlerini yazılı bir metinden okumalarında bir sakınca yoktur. Bunun da altını çizmiş olalım. Duanın sözleri bir defa okumak yeterliyken müminler sünnete uyup duayı 3 defada okuyabilirler dostlar. Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.